Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine harika bir lezzetle karşınızdayım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, tel tel ayrılan nefis bir kete tarifim var. Yapımı alışılmışın dışında çok pratik bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifimizin ilk olarak hamurunu hazırlıyoruz. Yoğurma kabına bir çay bardağı suyu alıyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı yoğurt. Bütün malzemelerimizi ekleyip karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyerek yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağız. Sonrasında bir adet yumurta ekliyorum. Bir paket kabartma tozu. 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi kullanıyorum. İsteyen elma sirkesi de kullanabilir. 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra unumu ekliyorum. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Bu tarifimde toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Unun büyük bir kısmını ekleyip karıştırıyorum. Daha sonra kıvamına bakacağım. Biraz daha un eklemesi yapacağım. Olabildiğince yumuşak güzel bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Hamuru yeteri kadar karıştırdım. Şimdi tezgaha biraz un alarak hamuru tezgaha alıyorum. Bu tezgaha serpmiş olduğum unla birlikte toplamda 3,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Lütfen daha fazla kullanmayın. Hamurunuz sert olursa keteniz de sert olur. Şimdi hamuru tezgaha aldıktan sonra yaklaşık 3 dakika boyunca yoğuruyorum. Kaliteli güzel bir hamur elde ediyorum. Son olarak kesme kartı ile devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamur yumuşacık, neredeyse ele yapışan bir kıvamda. İstediğimiz kıvam tam olarak budur arkadaşlar.
Yeteri kadar yoğurduktan sonra hamuru yuvarlak forma getiriyorum ve iki eşit parçaya kesiyorum. Bezeleri alırken eşit almaya özen gösterin lütfen. Kesmiş olduğum hamuru silindir haline getiriyorum. Daha sonra eşit olacak şekilde kesiyorum. Bezelerimizi aldıktan sonra dinlendireceğiz. Bu iki hamurdan 8'er tane beze elde ediyoruz. Yani toplamda 16 tane beze yapmış oluyoruz. Hamurların tamamını kestikten sonra tepsiye bolca un serpiyorum. Yuvarlayıp tepsiye koyacağım. Ve 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlendireceğiz. Bezelerimiz oldukça küçük, yaklaşık bir ceviz büyüklüğünde. Yuvarlayıp un serpmiş olduğum tepsiye diziyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra üzerine de bir miktar un serpip temiz bir poşete koyacağım. Sizlere de tavsiyem bezelerinizi bu şekilde yaptıktan sonra bir poşetin içerisine koyun. Üzerine bez örtmeniz halinde kabuklanmalar olabilir. Tamamını yuvarlayıp tepsiye dizdim gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine de un serpiyorum ki poşete yapışmasın. Daha sonra tepsimizi temiz bir poşetin içerisine koyarak 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyoruz. O aşamada hamur tamamen dinlenecek, kendini salacak. Hamur dinlenirken biz de ketemizin iç malzemesini hazırlayalım. 2 yemek kaşığı dolusu tereyağını tavaya aldım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yağı erittikten sonra unumu ekleyeceğim. 1 su bardağı un ekliyorum. Daha sonra yarım su bardağı daha ekleyeceğim. Toplamda 1,5 su bardağı un eklemiş oluyorum. Ocağımızın altı en düşük ayarda olacak. Tamamen kokusu gidene kadar kavuruyoruz. Tıpkı helva yapar gibi hazırlıyoruz. Bu aşamada ocağın başından ayrılmamanız gerekiyor. Kısık ateşte rengi dönene kadar ve kokusu gidene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Bir süre sonra rengi bu şekilde dönüyor. Sürekli karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Ve artık yeteri kadar kavurdum. Ketemizin iç harcının rengi bu şekilde olacak. Bunun tamamen soğuması gerekiyor. Şimdi kenara alıyorum ve soğutuyorum.
Bir taraftan da hamurum 1 saat boyunca dinlendi. Artık açılmaya hazırlar, yumuşacık oldular. Hamurları açmak için nişasta kullanıyoruz. Buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir detay var. Hamuru açtıktan sonra fazla nişastasından kesinlikle arındırmanız gerekiyor. Yoğun nişasta olması halinde hamurlaşmalar olabilir ve keteniz çıtır çıtır olmaz. Yaklaşık bir tatlı tabağı büyüklüğüne gelene kadar hamuru açıyorum. Bezelerin tamamını bu şekilde açacağım ve kenara alacağım. Daha sonra aralarına yağ sürerek üst üste koyacağım. Görmüş olduğunuz gibi hamuru açtım. Daha sonra fazla nişastasından sallayarak arındırdım. Hemen ikinci hamuru da aynı şekilde açıyorum. Bir kez daha gösteriyorum. Bezenin altını üstünü nişasta ile dolduruyoruz. Ve tatlı tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyoruz. Daha sonra da bu şekilde sallayarak fazla nişastasından arındırıyoruz ve hamuru kenara alıyoruz. Tamamını bu şekilde açtım. Diğer yandan 200 gram tereyağını erittim ve soğuttum. Kesinlikle sıcak ya da ılık kullanmıyoruz. Soğumuş olması gerekiyor. Şimdi 16 tane açmış olduğum hamuru aralarına yağ sürerek üst üste koyuyorum. Aralarına sürmek için ben tereyağı kullandım. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Hatta sıvı yağ dahi kullanabilirsiniz. Tereyağı sürdükten sonra ikinci hamuru da üzerine kapatıyorum. Arada bir hamuru elinize bastırarak açmanızı tavsiye ederim. O zaman tel tel ayrılıyor ve çıtır çıtır oluyor. İsterseniz hamurunuzu akşamdan yoğurup hazırlayıp bu işleme kadar gelip bunu buzdolabına kaldırabilirsiniz. Ertesi gün kullanacağınız zaman diğer bütün aynı işlemlere devam edebilirsiniz. Üçüncü hamuru üzerine koyuyorum. Gördüğünüz gibi parmak uçlarıma bastırarak açıyorum. Zaten hamurun dokusu o kadar yumuşak ve güzel ki dokunduğunuz an kolaylıkla açılıyor. Son hamuru da elimle uzatarak üzerine kapatıyorum. Kasenin dibinde kalan yağı da üzerine döktükten sonra tepsimizi temiz bir poşetin içerisine koyuyoruz. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ve artık ketemizin hamuru hazır. Şimdi bunu poşetin içerisine koyuyorum ve 1 saat boyunca buzdolabına kaldırıyorum. Vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Hamur dinlendikçe tereyağı ile bütünleşecek ve çok daha güzel olacak. 1 saatin sonunda hamuru buzdolabından çıkarıyorum.
Tereyağı tamamen dondu ve hamur ve tereyağı güzelce bütünleşti. Tezgaha biraz un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Bu aşamada biraz un kullanmanızı tavsiye ederim. Aksi halde tezgaha yapışacaktır. İlk olarak parmak uçlarımla biraz açacağım. Daha sonra merdane ile devam edeceğim. Olabildiğince ince olacak şekilde hamurumuzu açıyoruz. Ne kadar ince ve büyük açarsanız o kadar tel tel olacak. Bunu unutmayın lütfen. Bu açma esnasında merdaneniz hamura yapışırsa un serpebilirsiniz. Ve de hamuru açarken her yerini eşit açmaya özen gösterin. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra hazırlamış olduğum unlu karışımı her yerine gelecek şekilde dökeceğim şimdi. Ketemizin iç harcı soğuduğunda tamamen donmuş oluyor. Parçalamak çok daha kolay oluyor. Şimdi gelişi güzel hamurun her yerine gelecek şekilde küçük parçalara ayırarak serpiştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi tek tek hamur açmayla uğraşmadık. Çok pratik bir şekilde tam 16 katlı hamurumuzu hazırladık. Bir de bunu rulo yapınca katları çok daha fazla olacak. Unlu harcımızı hamurun her yerine koyduktan sonra elimizle bastıralım, sabitleyelim. Daha sonra hamurun bir ucundan diğer ucuna kadar sıkı olacak şekilde rulo yapıyoruz. Videomda elimden geldiğince bütün detayları ve püf noktaları sizlerle paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an sizlere hemen dönüş sağlayacağım. Hamuru rulo haline getirdim ve şimdi ikiye kesiyorum. Kesmiş olduğum hamurun birini kenara alıyorum. Daha sonra hamuru eşit olacak şekilde 6 parçaya kesiyorum. Diğer hamuru da aynı şekilde eşit olacak şekilde 6'ya keseceğim ve bu tarifimizden toplamda 12 adet kete elde etmiş olacağız. Şimdi kesmiş olduğum hamuru elime alıyorum ve içini kapatacak şekilde kenarlarından çekiştirerek hamuru bu şekilde ortada buluşturuyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde kenarlarından çekiyorum.
Hamurun uçlarını ortada birleştirdikten sonra elimle bastırıyorum. Şekil vermek de oldukça pratik gördüğünüz gibi. Birinci ketemiz hazır. Şimdi bunu fırın kağıdı sermiş olduğum tepsiye koyuyorum. Bir kez daha gösteriyorum. Hamuru kenarlarından çekiştirerek ortada buluşturuyorum ve kapatıyorum. Bir iki kez çevirerek her yerini düzeltiyorum. Ve tamamını bu şekilde hazırlayıp fırın kağıdı sermiş olduğum tepsiye koyuyorum. Hepsini hazırladıktan sonra üzerine biraz bastırıyorum ve düzeltiyorum. Son olarak üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Bir adet yumurta sarısını çırptım ve şimdi hamurların üzerine sürüyorum. Bu aşamada fırınınızı açmanızı tavsiye ederim. Tamamen ısınmış olması gerekiyor. 180 derece alt üst ayarı fırınımı açtım. Üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra çatalla çizikler atıyoruz. Ve artık ketelerimiz fırına girmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. 35 dakikanın sonunda ketelerim pişti. Alt üstü nar gibi kızardı. Fırından çıktıktan sonra bir 10 dakika ilk sıcağının gitmesini bekliyorum. Daha sonra servis tabağına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum. İsterseniz ketelerinizi bu şekilde hazırladıktan sonra buzluğa kaldırabilirsiniz. Tüketeceğiniz zaman ısıtıp afiyetle tüketebilirsiniz. Şimdi sizlere ketenin ne kadar çıtır çıtır ve tel tel olduğunu yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi pul pul dökülüyor. Katları tek tek sayılıyor ve içerisinde hiçbir hamurlaşma yok. Hem çok pratik, hem çok lezzetli, hem de az malzemeli. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Sizlerden tek ricam tarife sadık kalın ve vermiş olduğum püf noktalarına dikkat edin. O zaman Allah'ın izniyle sizlerin keteleri de bu şekilde çok güzel olacak. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum.
Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.